Ziraat Bankası sunar.
BENGÜTÜRK ekranlarından merhaba efendim. Yayınımız Ekonomide Gündem programıyla devam ediyor. Bugün 3 önemli açıklama var. Onlara değineceğiz. Birincisi Naci Ağbal'ın önemli açıklamaları oldu. Biliyorsunuz ki dün 2021 para ve kur politikasını açıkladı. Önemli açıklamaları vardı. Rezervlerle ilgili açıklamaları vardı. 2021 hedefini değerlendirdi. Oktay'ın da Türkiye Varlık Fonu'na aşırı borçlandırma iddialarına ilişkin açıklaması oldu. Ona da ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Türkiye-Azerbaycan işbirliğinde açılan bir enerji santrali var. Ona da değineceğiz efendim ilerleyen dakikalarda. Enver Erkan'ı ağırlayacağız. Tera Yatırım Ekonomisti. Bu 2021'de ve 2020'nin bitişinde en çok yatırım aracı hangisi rövanşta ona bakacağız. Piyasalarda son durumda hemen bakalım, daha sonra konuklarımızı ağırlayalım. Dolar 7,76 kuruşta efendim bu sabah itibariyle, Euro 9,50 kuruşta işlem görüyor. Altın ons 1877 aşının bulunma derecesine göre ve fazların, aşı fazlarının tamamlanmasına oranla altın onsa da yükseliş devam ediyor. Gram altın 468 iken çeyrek altında 768 düzeylerinde efendim. Borsa İstanbul'da 1404'te bu sabah itibariyle piyasalarda son durum böyleydi. De hemen öne çıkanlara bakalım. Sık duruş sürecek, rezervler artacak demiş Naci Ağbal. Dün 2021 para ve kur politikasını açıkladı ve önemli açıklamalarda bulundu. Enflasyon ve rezerv konusuna değindi. İki önemli konu ana gündemindeydi. Demiş ki politikalarımız fiyat istikrarı dikkate alınarak belirlenecek. Hedeflerimize ulaşmak için politika duruşumuzu daha da sıklaştıracağız. Duruşumuzun sıklığı enflasyonda kalıcı düşüş oluşana kadar sürecek dedi ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın 2001 yılında döviz rezervlerini arttırma amacını da vurguladı efendim Naci Ağbal. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın açıklaması vardı. Türkiye Varlık Fonu'nun aşırı borçlu olduğu iddialarına yanıt verdi Fuat Oktay ve OECD standartlarında dedi borçlanmanın varlıklara oranının %22 seviyelerde olması kabul görürken Türkiye Varlık Fonu'nun borçluluk oranı %3 diye yanıt verdi efendim Fuat Oktay. Ayrıyeten Türkiye Varlık Fonu çok sıkı ve çok sıkı bir şekilde denetleniyor. Kimsenin bu konuda endişesi olmasın diye yanıt verdi bu borçlandırma ile ilişkin cevaplara. Dönmez'in önemli bir ziyareti vardı. Türkiye ve Azerbaycan arasında enerji işbirliği görüşmeleri için Ankara'da bir araya geldi efendim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ve Azerbaycan Cumhuriyet Enerji Bakanı Ağustos'ta faaliyete geçen Kalyon Güneş Teknolojileri Fabrikası'nı ziyaret ettiler birlikte. Bu ziyaretin sonrasında Fatih Dönmez'in açıklamaları oldu. Yenilebilir enerjiyi Türkiye'nin önündeki en büyük fırsat pencerelerinden biri olarak görüyoruz dedi. Yerli ve yabancı yatırımcıların yenilebilir enerji, özelde de güneş enerjisine yoğun bir ilgisi oldu dedi efendim. Fatih Dönmez'in bu sabah itibariyle açıklamaları da böyle oldu.
Bugün, bu hafta, bu yıl koronavirüs dışında tartıştığımız bir diğer noktada sosyal medya. Sosyal medyaydı, özel sosyal medya platformlarıydı. Özellikle yayınlanan içerikler daha sonra bunların sosyal medya yasasıyla beraber Türkiye'de temsilcilik açma zorunluluğu doğdu efendim. İki kere ceza yediler. Bu ikinci cezanın ardındansa üçüncü ceza reklam yapma yasağıydı. YouTube bu artık ikinci cezayı ödedikten sonra Türkiye'de temsilcilik açmaya karar verdi. Biliyorsunuz ki artık reklam yasağını da göze alamadı. Şimdi yayınımıza dijital iletişim araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık'la devam ediyoruz ve detayları konuşacağız. Hoş geldiniz Ali Hocam.
Hoş bulduk Kübra Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim efendim. Şimdi sosyal medya yasası hala tartışılıyor. Cezalar da arda arda geliyor.
Evet.
YouTube'da bu üçüncü reklam cezasını yememek için bayilik açmaya karar verdi. Hem bu sosyal medya yasasını hem de artık bu YouTube bir ilk oldu.
Evet.
Diğerleri de YouTube'a bakarak sosyal medya mecralarını kendi burada Türkiye'de temsilcilik açarlar mı?
Evet, şimdi sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi Türkiye'de günlük erişimi 1 milyondan fazla olan yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcılarından yalnızca Rus sosyal medya ağı VKontakte burada temsilci bildireceğini, ofis açacağını ifade etmiş ve bu durumu Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'yla paylaşmıştı. Bu ilk olması açısından önemli. Şimdi de sizin de değindiğiniz gibi YouTube'un temsilci atayacağını bildirmesi ve bunun memnuniyet düzeyinde olduğunu ifade etmesi son derece önemli. Yani şunu da diyebilirdi Kübra Hanım. Türkiye'de biz sosyal medya yasası kapsamında mecbur kaldık, mecbur bırakıldık. Bundan dolayı da siz değerli işte kullanıcılarımızdan uzak kalmamak adına bu işlemi gerçekleştirdik de diyebilirdi. Ama yapılan açıklama, özellikle YouTube temsilcilerinden yapılan açıklama memnuniyet ifadesini gözler önüne seriyor. Bu da aslına baktığımızda Türkiye'nin sosyal medya açısından elde ettiği değer ve önemi gözler önüne seriyor. Yani hiçbir sosyal paylaşım ağı, özellikle Türkiye'nin nüfusuna baktığımızda 54 milyon sosyal medya kullanıcısı olduğunu görüyoruz. Ve bu da gerçekten dikkat çekici bir rakam. 83 milyonluk nüfusumuz içerisinde 54 milyon sosyal medya kullanıcısının bulunması son derece önemli. Ama tabii sosyal medya yasasının da nasıl ortaya çıktı, nasıl gelişim gösterdi biliyorsunuz. Öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Sayın Halil Öztürk'ün yapmış olduğu bir meclise vermiş olduğu bir önerge kapsamında bu noktaya gelmişti. O yüzden Sayın Vekilimizin de bu noktada hakkını yemememiz son derece önemli olacaktır. Şimdi tabii ki bu Ekim'den itibaren, 1 Ekim'den itibaren bu var olan ve işte yürürlüğe giren sosyal medya yasasının YouTube ile devam etmesi ve YouTube'un temsilci açacak olması Türkiye açısından son derece önemli. Neden diyecek olursanız, çünkü hala TikTok gibi, Facebook gibi, Instagram gibi, daha popüler TWİTTER gibi daha popüler sosyal medya mecralarının henüz daha temsilci bildirmediğini söyleyebilmek mümkün. Ama şunu da ifade etmemiz gerekir. YouTube'un atmış olduğu bir adım var. Şu an baktığınızda evet biz temsilci açmayı kabul ediyoruz. Sonuçta Kübra Hanım, yani bugün diğer sosyal paylaşım ağları da bir şekilde artık bu sosyal medya yasasına, Türk hukukuna kendilerini entegre etmek zorunda kalacaklar. Çünkü özellikle dijital dünyada Türkiye'yi karşıya almak, Türkiye'yi dediğim gibi bu sürecin dışında tutmak doğru olmayacak onlar adına. Birazdan neden doğru olmayacağını da anlatacağım. Bunun sadece siyasi, hukuki boyutları yok. Aynı zamanda ekonomik boyutları da var. Çok büyük bir reklam pastası var Türkiye'de. Dolayısıyla o Türkiye'deki reklam pastasını da ikinci plana atmak asla istemiyorlar. Çok büyük gelir elde ediyorlar. Birazdan size bu istatistikleri de aktaracağım. O zaman daha iyi anlayacak izleyicilerimiz de. Şimdi ilk olarak baktığımızda biliyorsunuz 1 Ekim itibariyle geçen bu yasada Kasım başı itibariyle ne olmuştu Kübra Hanım? Hatırlayacak olursa, izleyicilerimiz hatırlayacak olursa, temsilci açmayan, temsilcilerini BTK'ya bildirmeyen sosyal medya mecralarına 10'ar milyon Türk lirası ceza kesilmişti. Bu ilk adımdı. İkinci yaptırım olan 30'ar milyon Türk lirası olan ceza kesimi de Aralık ayı, yani bu ayın başında gerçekleşti. Yine bu dönem içerisinde bakın son derece önemli gelişmeler oldu. YouTube'dan önce biliyorsunuz dünyanın en popüler dijital yayın platformlarından Netflix'te özellikle 195 milyon üyesinin var olduğunu görüyoruz. Türkiye'de ofis açma kararı aldığını ne zaman bildirmişti? Geçtiğimiz hafta bildirmişti. Dolayısıyla şimdi geçtiğimiz hafta Netflix'in temsilcilik açacağı, ofis açacağı, bu hafta dün itibariyle YouTube'un bu noktada temsilci atayacağının bildirilmesi, bu noktada Türkiye'nin dijital dünyada nasıl kararlı ilerlediğini, özellikle siber saldırılara karşı biliyorsunuz her noktada USOM kuruldu ve USOM'da gerekli mücadeleyi veriyor BTK bünyesinde. Dolayısıyla Türkiye'nin ben dijital dünya açısından attığı adımları son derece doğru ve yerinde buluyorum. Bugün içeriklere, bilgiye, habere ne yapabiliyoruz Kübra Hanım? Hep dijital dünyadan ulaşabiliyoruz. Ama tabii ki sahte haber, yalan haber, dezenformasyon ve manipülasyonlarla mücadele noktasında da işte bu sosyal medya yasası son derece önemliydi. Ha, bize bunu sorabilirler. Derler ki evet bu sosyal medya yasası geçti, artık sahte haberler üretilmeyecek mi, çıkmayacak mı? Evet üretilecek ama herkes yaptığının bedelini ve karşılığını ödeyecek Kübra Hanım. Bu da son derece önemli. Şimdi YouTube'un bizim için taşıdığı önem de son derece büyük. Neden diyecek olursanız YouTube'un bu kararı almasının altında yatan çok temel etmenler var. Özellikle dünya genelinde YouTube'un 2 milyar kullanıcısının olduğunu görüyoruz Kübra Hanım. Bu da Facebook'tan sonra dünyanın en popüler sosyal medya mecrası olduğunu gösteriyor. Yani dünyanın en popüler ikinci sosyal medya mecrası Türk hukukunu, Türk yasalarına tabi oldu. Türkiye'yi tanıdı. Nasıl oldu bu? İşte sosyal medya yasası kapsamında temsilcilik açacağını bildirmesinden sonra. Ve Türkiye'nin özellikle baktığımızda biliyorsunuz Google'dan sonra en çok tıklanan ikinci web sitesinin de YouTube olduğunu görüyoruz. Yani biz YouTube'u seviyoruz aslında Kübra Hanım. İçerikleri, yayınları buradan takip ediyoruz. Tekrar yayınları buradan izliyoruz. İşte YouTuber'lar ortaya çıktı. Onlar hatta bir gelir elde ediyorlar. Reklam gelirleri elde ediyorlar. Ve Türkiye'de özellikle YouTube'dan içerik izleyen kullanıcı sayısının 50 milyona yakın olduğunu görüyoruz. Bu da çok dikkat çekici bir rakam. Şimdi düşünün 82 milyonun 50 milyonu YouTube'u kullanıyor. Şimdi Kübra Hanım, ben neden bir YouTube olarak ben neden Türkiye'yi karşıma alayım? 50 milyon kullanıcının reklam gelirlerini, yayıncıların, işte işletmelerin, şirketlerin reklam yasayla karşı karşıya kalayım. Dolayısıyla bu da son derece önemliydi. Ve yine baktığımızda kullanıcının sitede geçirdiği ortalama zaman dilimi 11 dakika 44 saniye. Bu da çok dikkat çekici bir istatistik. Yani 12 dakikaya yakın her gün biz YouTube'da vakit geçiriyormuşuz Kübra Hanım. Ve yine 6.7 oranında bir video izliyormuşuz. Yani kişi başına düşen günlük ortalama video izleme oranı 6.7. Düşünün buradaki reklamlar sürekli kullanıcıların karşısına çıkıyor. Kullanıcıların karşısına çıkan reklamlar işte tıklanıyor ve buradan işte gelirler elde ediliyor. Bunu tabii ki karşı karşıya kalmak, bunu ikinci kefeye koymak asla istemedi YouTube. Türkiye'yi karşısına almak asla istemedi. Yine bir diğer önemli husus, YouTube'un bizim için taşıdığı önem ve değeri anlayabilmek adına YouTube demek Google demek. Neden YouTube demek Google demek Kübra Hanım? 2006 yılında dünyanın en popüler internet arama motoru Google ne yaptı? YouTube'u 1 milyar 650 milyon dolara satın aldı. Dolayısıyla YouTube'un bu kararı alması bizler açısından son derece önemli. Çünkü bu kararın altında yatan çok önemli bir etmen olarak Google ve YouTube'un birlikte hareket etmesi geliyor ve tabii ki YouTube'un reklam gelirlerinden mahrum kalacak olması da Ocak ayına dediğim gibi bu işte 3. yasağa gelmeden bu kararı almasının altında yatan en temel etmen reklam yasağı. Şimdi bakalım reklam yasağının içeriğine, kapsamına. Yani dedik ya hep biz biraz daha sayısal değil de nitel olarak konuştuk. Bir de nicel olarak konuşalım. Yani neden bu reklam gelirlerinden mahrum kalmayı istemedi? Reklam geliri nedir? Ya da Türkiye'nin şu an reklam potansiyeli, dijital reklam potansiyeli nedir? Bunun tüm medya içerisinde taşıdığı önem ve rol, ehemmiyet nedir? Sonuçta bunun ekonomi açısından da taşıdığı çok büyük bir rol var. Nedir bu? Türkiye'de tahmini medya ve reklam yatırımlarının yönelik bir rapor var Kübra Hanım. Her yıl düzenli olarak yayınlanıyor bu. 2019 verileri de bu yılın Mart ayında açıklandı. Yani bir sene geriden takip ediyor. Buna göre bu rapora baktığımızda Kübra Hanım, dijital medya yatırımlarının sürekli büyüdüğünü görüyoruz. Özellikle 2019 yılında 2.94 milyar Türk lirası dediğim gibi sadece dijital medyaya yatırım gerçekleştirilmiş. Sosyal medyadan reklam verilmiş, internet sitelerine reklamlar verilmiş. İşte CPC, CPM dediğimiz tıklama başına maliyet, görüntüleme başına maliyet reklamları verilmiş. Çünkü hepimiz internet sitelerine giriyoruz. Kenarlarda reklamlar oluyor. Tıklamasak bile onları görüyoruz. Bunlar bizde bir algı oluşturuyor. Zaten reklam doğrudan insanları ikna edip ürünü aldırmaya yöneltmez. Öncelikle insanlarda bir bilinç tesis eder. O ürüne yönelik, o hizmete yönelik bir ilgi tesis eder ve ondan sonra alırız. Şimdi pandemi dönemi içerisindeyiz zaten. Hepimiz evlerdeyiz, evlerimiz içerisindeyiz. Dolayısıyla evlerimiz içerisinde zaten dış reklamlara bakamıyoruz, outdoor reklamlara bakamıyoruz. Dijital medyada, sosyal medyada çok fazla vakit geçirdiğimiz için Kübra Hanım, dijital reklamlar son derece önemli ve 2.94 milyar Türk lirasının taşıdığı dönem, önem ve rol şöyle karşımıza çıkıyor. Şimdi toplam medya yatırımlarının 3'te 1'ine denk geliyor. Yani nedir? 3'te 2'si diğer mecralara yatırılan reklamlar. Bu dış reklamlar olabilir, geleneksel medyaya yatırılan reklamlar olabilir, gazetelere, televizyonlara verilen reklamlar olabilir. Ama bakın Kübra Hanım, 3'te 1'i sadece dijital medyaya yatırılmış. Yani bu da aslında dijital medya reklamcılığının gelecekte ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yine 2018'e oranla Türkiye'de dijital reklam pastasının büyüdüğünü görüyoruz. 2018'e oranla 2019 yılında %19'luk bir dijital reklam büyümesi karşımıza çıkıyor. Yani aslında Kübra Hanım, geleceğin reklamcılığının da bu noktada sosyal medya, dijital medya olduğu gözler önüne seriyor. Şimdi YouTube bunları neden bıraksın? Ve yine çok önemli bir istatistik sizinle paylaşmak istiyorum değerli BENGÜTÜRK izleyicileriyle. YouTube'la ilgili önemli bir veri paylaşıldı. Neden önemliydi? Çünkü YouTube bugüne değin ilk defa Google tarihinde ne kadar gelir elde ettiğini açıklamış oldu. Gerek Türkiye'de gerekse de dünyada biliyorsunuz çok yoğun şekilde biz YouTube'u izliyoruz, takip ediyoruz. YouTube'un 2019 yılındaki geliri 15 milyar dolar oldu Kübra Hanım. Bakın belki bir ülkenin bu kadar geliri yok ve bir sosyal medya mecrası bu kadar gelir elde ediyor. Şimdi bu gelirin içerisinde Türkiye'nin payı da var. Az önce söyledik, dijital medyaya çok büyük yatırımlar yapılıyor. Bugün YouTuber'lar, kurumlar, kuruluşlar, şirketler, firmalar, hatta devlet kurum ve kuruluşları YouTube'da hesaplar açmışlar. Neden ben bunları karşıma almak isteyeyim? Ve Türkiye'deki özellikle medya yatırımları içerisinde %55.3 oranında paya sahip dijital medya yatırımları bu yılın ilk 6 ayında, yani 2020'nin ilk 6 ayında 3 milyar 479 milyon Türk lirası seviyesine ulaştı.
Ve özellikle pandemi dönemini değerlendirdiğimizde Kübra Hanım, biliyorsunuz karantina altında olan çok fazla insan var. Uzaktan çalışma uygulanıyor, uzaktan eğitim uygulanıyor. Bu nedenle evde geçirilen zaman da arttı. Bununla birlikte dijital medyaya yapılan yatırımların da arttığını görüyoruz. Dijital içerik tüketiminin de arttığını görüyoruz. YouTube'da video izlenme sürelerinin arttığı ve dolayısıyla bundan dolayı da firmalar, şirketler ne yapacaklar? Tanıtımlarını gerçekleştirecekler Kübra Hanım. Bundan dolayı şirketler sosyal medya reklamcılığına yöneldi ve şunu söylememiz gerekir. Şimdi dedik ya Kübra Hanım, YouTube bugün reklam yasağıyla karşı karşıya kalmamak için temsilci açacağını ifade etti. Peki şimdi burada izleyicilerimiz ve siz sorabilirsiniz. Peki hocam, TWİTTER, Facebook, Instagram, TikTok gibi günlük erişim 1 milyondan fazla olan sosyal paylaşım ağları ne olacak diyebilirsiniz. İşte burada çok büyük bir soru işareti karşımıza çıkıyor. Çünkü sosyal paylaşım ağlarına reklam yasağı gelirse Kübra Hanım, burası çok önemli. Gerek yurt içi ve gerekse de yurt dışı pazarda kendilerini çok daha düşük bütçelerle, biliyorsun dijitalde tanıtım, reklam vermek geleneksel medyaya oranla çok daha kolay gerçekleştiriliyor. Peki bu ürünlerini satma imkanı nasıl bulacak bu esnaf, bu tüketici? Satıcılar bu pandemi koşullarında zaten işte örnek verelim, siz de yayınlarınızda dile getiriyorsunuz. İşte kısıtlamalar mevcut, restoranlar kapalı, işte insanlar ne yapıyorlar? Dijital mecralardan yemek siparişi veriyorlar, işte paket servisi kullanıyorlar vesaire vesaire. Ben şimdi paket servis gerçekleştiren dijital mecralarda satış yapan bir nasıl şey olabilirim? Restoran sahibi olabilirim, bir firma sahibi olabilirim. Reklam yasağı beni de mağdur edecek. Neden beni de mağdur edecek Kübra Hanım? Çünkü ben reklam veremeyince ürün tanıtımı, hizmet tanıtımı gerçekleştiremeyeceğim. Bu sefer de ne olacak? Sadece bu sosyal medya mecralarının yapmış olduğu bu tutum sadece işte dediğim gibi Türkiye değil, aynı zamanda esnafa da zarar vermiş olacak. Dolayısıyla umuyorum diğer sosyal medya mecraları da Kübra Hanım bu yasakla, reklam yasağıyla, ki reklam yasağı da biliyorsunuz Ocak ayı başında karşımıza çıkacak. Yani bu ayı bitireceğiz Kübra Hanım. Üçüncü seviyeye geçtik. 10 milyon Türk lirası ceza kesildi. 30 milyon Türk lirası ceza kesildi Aralık ayı başında. İşte Ocak ayı başında da sosyal medya yasası olarak da bilinen bu 7253 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanundaki değişiklik yapılmasına dair kanun biliyorsunuz 1 Ekim itibariyle yürürlüğe girmişti ve dediğim gibi 5 aşamalı bir durum söz konusuydu. Bu aşamaları da tekrardan izleyicilerimize hatırlatacak olursak, şimdi verilen sürede ne yapmıştı? Kasım ayında bu işte ilgili sosyal medya mecraları temsilcilik ve ofisle ilgili bir açıklama yapmamışlardı. Ne oldu? 10'ar milyon Türk lirası idari para cezası kesildi. Ve daha sonra Aralık ayı başında yine bu ceza onlara tebliğ edildi Kübra Hanım. 30 gün içerisinde yine yükümlülükler yerine getirilmedi. Bu sefer ne oldu? 30 milyon Türk lirası idari para cezası kesildi. İşte şimdi biz 3. periyottayız, 3. aşamadayız. Yani Türkiye'de şu an özellikle mukim vergi mükellefi ve tüzel kişilerin İlgili sosyal örnek vereyim. BENGÜTÜRK TV gidip ne yapacak? Vergi verdiği için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vergi verdiği için reklam veremeyecek. Çünkü devlet tarafından bu yasaklanmış olacak. Neden? İlgili sosyal medyaları temsilci açmadığından dolayı. Ama ne oldu? Siz şu an mesela BENGÜTÜRK TV olarak ya da ben vatandaş Ahmet Mehmet Murat olarak gidip YouTube'a ne yapabileceğim? Reklam verebileceğim Kübra Hanım. Ama şu an eğer temsilci açıklanmazsa, ofis açacağı bildirilmezse Ocak ayından itibaren Facebook, Instagram gibi mecralarda dediğim gibi reklam veremeyeceğiz. Ama şunu sordu bana bazıları internet ortamında Kübra Hanım. Peki dedi, biz dedi artık dedi Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da reklam göremeyecek miyiz dediler. Hayır Kübra Hanım. Facebook'ta, Instagram'da yine reklamlar devam edecek. Yine reklamlar verilmeye devam edecek. Ama ne olacak Kübra Hanım? Türkiye'de mukim vergi mükellefi olan kişiler, şirketler, firmalar reklam veremeyecek. Şimdi dediğim gibi yurt dışında hizmet veren bir şirket olabilir, bir firma olabilir. Bunlar tabii ki reklamları verecek ve sizin önünüze bu ilgili sosyal medya mecraları bu reklamları düşürecek. Asıl Kübra Hanım, reklam yasağından sonra bizi çok farklı olaylar bekleyecek. Reklam yasağından sonra 3 aylık bir araya gireceğiz Kübra Hanım. Reklam yasağından sonra. Bu 3 ay içerisinde yine gerekli yükümlülüklerinin yerine getirilmemesi halinde BTK Başkanı ilgili sosyal medya mecralarının internet trafiğinin bant genişliğini %50 bir şey oranında daraltmak için suç ceza hakimliğine başvuracak. Ne demek istiyoruz Kübra Hanım? Bu örneği ben çok iyi anlamaları açısından izleyicilerimizin veriyorum. 4 şeritli bir otoban içerisindeyiz Kübra Hanım ve otoban hızlı bir şekilde akıyor. Yol akışkan. Ama siz bu 2-4 yollu bu şeritli otobanı 2 şeride indirirseniz bu internet hızı yavaşlayacağından ötürü siteye girdiğinizde Kübra Hanım içeriklerin yavaş yüklendiğini göreceksiniz. Gönderdiğiniz mesajların daha yavaş yüklendiğini göreceksiniz. İşte videoların daha yavaş bir şekilde izlendiğini göreceksiniz. Bu da ne olacak? Bant daraltma cezasıyla karşı karşıya kaldığımızın göstergesi olacak. Bu da Nisan başına denk geliyor Kübra Hanım. Yani Nisan 2021'de bu sefer ne olacak? Bu bant daraltma cezasıyla karşı karşıya kalacağız. 3 aylık bu reklam yasağından sonra 3 aylık periyot geçtikten sonra. Asıl son durum çok önemli Kübra Hanım. 5. periyot. Başvurunun kabulüne ilişkin hakim kararının uygulanmasından 30 gün içinde söz konusu yükümlülüğü yine ben temsilci açmıyorum kardeşim, %50 bant daraltma cezası bana verildi, yine vermeyeceğim diyen sosyal medya mecrası için bu sefer BTK Başkanı ilgili sosyal ağın internet trafiği bant genişliğini %90'a daraltılması için suç ceza hakimliğine müracaat edebilecek. Bu da ne zamana denk geliyor Kübra Hanım? Yaklaşık Mayıs ayına denk geliyor. 2021'in Mayıs ayı başında belki sizle bunu bazı sosyal medya mecraları için konuşacağız. Özellikle Kübra Hanım, ben Facebook'un, Instagram'ın, TikTok'un da temsilci açacağını düşünüyorum. Ama Twitter'ın özellikle biliyorsunuz terör örgütü faaliyetlerinin, manipülasyonların, dezenformasyonların en yoğun yaşandığı mecranın Twitter olduğunu görüyoruz. Devlet aleyhine yapılan içeriklerin çok fazla var olduğunu görüyoruz. Bilgi kirliliğinin, manipülatif haberlerin, bir anda açılan hesapların ortalığı karıştırdığı ve daha sonra bu hesapların kapatıldığını görüyoruz. İşte dolayısıyla Twitter bunlardan dolayı temsilcilik açmak için çok büyük ayak diretecek. Hatta sizinle yaptığımız yayınlarda da konuşmuştuk Kübra Hanım. Yani sosyal medya platformları bu hukuki sorunlar karşısında karşı karşıya kalmamak için temsilci açmıyorlar. Bu platformlardaki zamanında kaldırılmayan terör örgütü lehine içeriklerinle mücadele etmemek adına, ceza ödememek adına, vergi ödememek adına, reklam gelirlerinden vergi ödememek adına da biliyorsunuz bu sosyal medya mecraları Türkiye'de temsilci açmak istemiyordu. Ama artık Kübra Hanım şunu gördük ki Türkiye burada geri adım atmadı. Bu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin almış olduğu en önemli kararlardır. Artık bugün ülkeler dijital dünyada mücadele ediyor. Siber savaşlar var. Bizler de bu noktada sanal dünyada milli ordumuzu mutlaka kurmalı, geliştirmeli ve tabii ki bu tarz manipülatif, dezenformatif özellikle devletlerin oluşturmuş olduğu dijital diplomasi alanındaki bilgi kirliliği ve karalamaların önüne geçmemiz gerekiyor Kübra Hanım. Zaten sizler de her zaman bu konuda destek oluyorsunuz. Sosyal medya çok önemli bir ortam haline geldi. Geleneksel medyanın çokça ötesine geçti Kübra Hanım. Biz de tabii ki yavaş yavaş sosyal medya mecralarında daha aktif hale gelip kendi yerli ve milli sosyal medya mecraları cumhuriyetlere ve daha sonra tüm dünyaya yaymamız gerekiyor Kübra Hanım. Bunu da tabii ki el birliğiyle hem geleneksel medya organlarımızla hem de dediğim gibi dijital mecralarla gerçekleştirmemiz son derece önemli diye düşünüyorum.
Peki efendim, son 2 dakikamız kaldı. Şu dijital mirasa bir baksak mı bakmasak mı bilemedim. Kısa bir açıklar mısınız? Dijital miras nedir ve bu nasıl kalacak? Yani ölen birinin bilgilerine biz erişebilecek miyiz? Özellikle bu iPhone'larda galiba genellikle bir şifre oluyor. O şifreyi kendi dışında kimse açamıyor. Büyük ihtimal bu geçen günlerde bir haber yapılmıştı. İşte eşimin bilgilerine artık ulaşmak istiyorum, vefat etti.
Evet.
Dijital miras olarak kalacak mı bizim bütün bilgilerimiz?
Evet. Şimdi Kübra Hanım buna artı diyenler de var, eksi diyenler de var. Kısaca dediğim gibi hızlıca anlatmak açısından dijital miras nedir? Sosyal medya üzerinde dijital varlık olan kullanıcı adı ve şifreleri, elektronik postalar, efendim işte diğer hesaplar, fotoğraflar, içerikler, bulut bilişim sistemleri üzerine yüklediğimiz, driver'ımıza yüklediğimiz her türlü veri, içerik bizim dijital mirasımız olarak karşımıza çıkıyor.
Özellikle dijital varlıkların sorumluluğunu almak ve işlemek için profil hesaplarının oluşturulması, dönüştürülmesi, indirmek ve yönetmek için de ne oluyor? Bir dijital yürütücüye ihtiyacımız oluyor. İşte bu mecralara biz dijital yürütücü adını veriyoruz. Bunlar bizim işte dediğim gibi verilerimizi, içeriklerimizi depoluyorlar ve dediğiniz gibi aslında Antalya Bölge Adliye Mahkemesi 6. Hukuk Dairesi'nin emsal bir kararı da var. Sizin az önce değindiğiniz karar o. Dolayısıyla her sosyal medya platformunun artık gelecekte vefat ettiği zaman bu hesaplarla ilgili uygulamanın farklılık gösterdiğini görüyoruz Kübra Hanım. Dolayısıyla bazen eşler bile birbirine verileri, içerikleri paylaşmak istemiyor olabilir. Fotoğraflarını istemiyor olabilir, paylaşmak istemiyor olabilir. Bu noktada sadece varis atama özelliğinin Facebook'ta olduğunu görüyoruz Kübra Hanım. Siz Facebook'a dediğim gibi ben öldükten sonra hesabım kapatılsın ya da arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, kızınız, oğlunuzu varis olarak atayabiliyorsunuz. Ama Facebook hesabı kalıcı olarak kapatmak için ölüm belgesi istiyor. Dolayısıyla tüm bunların yapılabilmesi için ölenin yetkilendirilmiş bir yakınının bulunması gerekiyor. Twitter'da da baktığımızda Twitter'da hesabı kalıcı olarak silmeye imkan tanıyor. Ancak bu hayli zor. Yani hesabın şifresini bir başka biri bilmiyorsa hesabı kapatmanız çok zor oluyor. Ancak işte mahkeme ve savcılık kararı olması gerekiyor ama devletleri ilgilendiren çok önemli konularda bile biliyorsunuz bu ilgili sosyal medya mecrası ne IP veriyor ne bilgi paylaşıyor. Kişisel verilerin ihlali noktasında özellikle bunların verilmediğini görüyoruz Kübra Hanım. Tabii ki bu dijital miras bizim için çok önemli bir kavram ama sonuçta bu artık vasiyetlerimize de eklenecek bir noktaya geldi. Yani ben vefat ettikten sonra eşimin mesela benim bilgilerime erişmesini istemiyor olabilirim. Ondan belki gizlediğim, sakladığım bazı içerikler, unsurlar söz konusu olabilir. Dolayısıyla Kübra Hanım bu aslında hukuki olarak da bir eksiklik olarak karşımıza çıkıyor ama bundan sonra sosyal medya mecralarının, dijital platformların varis atayıp atamama özelliğinin ben koyulacağını düşünüyorum gelecek yıllarda. Türkiye'de de evet böyle bir emsal karar var ama farklı bir mahkemede de Kübra'nın bu kişisel verilerin, özel hayatın gizliliği ve güvenliği açısından da bu dijital içeriklerin miras olarak atanamayacağına yönelik kararların da çıkmasını açıkçası bekliyorum.
Peki efendim, 2 dakikada özetlediniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet efendim, dijital iletişim araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizimleydi. Özellikle bu sosyal medya yasasındaki son gelişmeleri tartıştık ve dijital miras nedir, nasıl bırakılır ya da bununla ilgili ilerleyen günlerde bir kanun oluşur mu? Bizlere değerlendirir. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi kısa bir ara veriyoruz.